Osman Gazi'nin rüyası.
Osman Gazi'nin rüyası.
Rüyası.
Şimdi Osmanlı Devleti'nin kuruluşu çok yaygın olarak bilinen, hatta bazı ders kitaplarına bile girmiş bir hikaye. Şimdi Şeyh Edebalı'nın dergahına gittiği ve burada gördüğü bir rüya motifiyle bağdaştırılır. Bu kroniklerde yer, kendisine yer bulmuş bir rüya motifi.
Hmm.
Ancak bu motif bir takım kargaşaları ve çelişkileri beraberinde getiriyor. Şimdi en başta bu rüyayı kimin gördüğü konusunda bir birliktelik yok.
Yani Osman Gazi mi, babası mı?
Yani evet, e, kimileri, bazı kaynaklar babasının, yani Ertuğrul Gazi'nin bu rüyayı gördüğünü.
En erken kaynak ne zaman? Yani bunu yaz.
Aşık Paşazade.
Ki çok geç.
Dönemi dönemi.
Tabii dönemi geç, ikinci Beyazıt.
İkinci Beyazıt.
Hangi yüzyılı söyle hoca?
E, on altı,
Ha.
on beş, on beş, on beşin sonu.
on beşinci yüzyıl. İkinci Beyazıt dönemi
Yani kuruluştan iki yüz yıl sonra yazılmış kitaplar.
yazılmış bir kitap Aşık Paşazade tarihi.
Ama onu da şeyini söyleyelim. Aşık Paşazade tarihi Orhan Gazi'nin imamı Yakşi Fakih Menakıbnamesini kullandığı, yani Orhan Gazi döneminden kalma bir eseri kullandığı için, Orhan Gazi ve birinci Murat döneminden kalma bir eseri kullandığı için içinde gerçek motifler var.
Evet, Orhan Gazi'nin imamı İshak. Evet, yani Osmanlı tarihinin erken dönemini anlamak için en önemli kaynağımız e, hala e, Aşık Paşazade tarihi. Yani Çağdaş Bizans kronikleri var. E, belki erken döneme ait e, bazı e, derviş menakıpları var ama e, tarih kaynağı olarak
Danışment Çinler, Çin kaynaklarından da bahsediyor. Yani hem Bizans hem Çin'e de bakmak lazım diyor.
Osmanlı için Çin'e niye bakacağız ya?
O, şimdi niye baksak?
Erken dönem
Kim diyor?
Osmanlı için.
Danışment
Demez o.
Ha, o Türklerin
Çin o, o başka.
diyor.
Türkler için, o Türklerin
o şeyle ilgili, o Türkler için.
Türklerin Müslüman olması için,
Türkler için diyor, evet.
Türkler için söylüyor.
Osmanlı arada
Osmanlılar için değil.
Ha, Türkler için diyor, ben Türklerden bahsediyorum.
ha. E, tabii canım onu.
Yani Türklerin İslam'ı için Çin'e ve Arap kaynaklarına bakılması lazım tabii. Ee, bu rüya motifi devletin kuruluşunun bir nevi dini bir temele dayandırılması gayesini taşıyor.
Nasıl oluyor?
Rüya şu şekildeydi. Ee, Biz Osman Gazi efsanesi üzerinden gidelim. Yani Ertuğrul Gazi'yi bir kenara bırakalım. Çünkü yoğun olarak anlatılan Osman Gazi'ninki. İşte Osman Gazi henüz beyliğini ilan etmeden önce ya da bağımsızlığını ilan etmeden önce Şeyh Edebalı ile tanışıyor.
Hı hı.
Edebalı bu dönemde Eskişehir'de, eski ismiyle İtburnu adıyla bilinen bir bölgede kurduğu tekkede şeyhlik yapıyor. Bu süreçte zaman zaman Edebalı'nın tekkesine gidip ziyaret ettiğine dair rivayet veriliyor. Tabii bu arada şunu da söylemem gerekiyor. Yani Erhan Hocam'la şunu tartışmak lazım. Aşık Paşazade'nin yayılma, şey, yazılma gerekçeleriyle de bu doğrudan ala- alakalı. Onu da tartışabiliriz.
Hocam bunu ne olur açık şekilde söylesene, yazılma gerekçesiyle alakalı. Biraz yani hakimiyeti meşrulaştırma arzusu mu?
Yani şöyle söyleyelim. Ee, önce Aşık Paşazade'den gireyim, sonra başa dönelim o zaman.
Baş... Ha. Yani akademik şey yapıyoruz, anlamıyoruz.
Ee, Aşık Paşazade, Aşık Paşazade eserini yazdığı zaman Halil İnalcık Hoca'nın Aşık Paşazade Tarihi Nasıl Okunur diye bir makalesi var.
Evet.
Bu makalede bunu çok güzel bir şekilde ortaya koyuyor Halil Hoca. Ee, Aşık Paşazade'nin eserini yazdığı dönem Fatih döneminin sonrası, ikinci Beyazıt dönemine rastlıyor.
Evet.
Ve e, bu süreçte Aşık Paşazade eserini yazarken özellikle dini motiflere ve kuruluş dönemindeki din olgusuna vurgu yapıyor. Bunun sebebi de şu. E, biliyorsunuz e, Fatih Sultan Mehmet tahta geçtiği zaman devletin merkezileştirmesi politikasını daha güçlü bir şekilde etkin hale getirmek için tekke ve dergahların vakıflarına da el koyuyor. Kendisinden önceki sultanlar bunlara bağışlarda bulunuyorlar.
Yani
Fatih, Fatih tam tersi, bunların hepsini topluyor ve bu kitap Aşık Paşazade kitabını yazarken bir anlamda Fatih'e mesaj veriyor.
Fatih tam tersi yapıyor.
Şunu demek istiyor: senin devletinin temeli işte ta kuruluşunda bir kutsal din motifine dayanıyordu. Bir Edebalı vardı ve senden önceki bütün hükümdarlar dervişlere, tekkelere hürmet gösteriyorlardı.
Tekkelere hürmet gösterirdi.
Gelirler vakfediyorlardı tekkelerine. Sen neden bunu yapmıyorsun? Mesajı vermeye çalışıyor. Bunu yani doğrudan dile getirmese de ilk döneme bu kadar çok örneklemesi ve Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu işte bu rüya motifini de ortaya koyarak tamamen dini bir temele bağlamaya çalışmasının nedeni Fatih'e gizli bir mesaj göndermek. Aşık Paşazade'nin. Rüya motifinde işte Osman
Yalnız bu söylediğiniz bütün inancı, yani bilinenleri değiştirir.
Ama şey bunu Halil Hoca yazdı. Ee, dediği gibi Haşim'in şimdi mesele şu.
Evet. Ha. Tamamen değiştirir.
Yani Osmanlıca bilseniz bile bir tarih kitabını alıp aynen bugüne nakletmek tarihçilik değil. Tarihçi yazarın o kitabın niçin yazdığını, hangi çevrenin adamı olduğunu ortaya çıkarıp analiz etmesi lazım.
Evet. Niye güldünüz?
Sizin ifadenize.
Devam et Haşim sen.
Neyse.
Çünkü Pelin'den başka birine bulaştığın için.
Hayır, yüz ifadesi orada.
Erhan da Erhan'a da bulaşınca hoşuna gitti.
rüya motifi şu şekilde gerçekleşiyor. Ee, Os
Hocam sen bize uyma.
Hocam siz anlatın vallahi ya. Kameralar da bunları seçmesin ya.
Sen bize uyma.
Allah'tan Fatih Bey geldi de bugün bu biraz şeye geldi yani.
Bir seyircimiz diyor ki,
Değneğini sakladı diye.
Değneğini sakladı yani.
uzaklamış halim mi?
Evet.
Bir seyircimizden mesaj var. Haşim Bey diyor, e, bir dakika, Levni'nin minyatürünün vücut bulmuş hali diyorlar. Doğru ama Levni'de de böyledir.
<laughs> Evet, şimdi rüyada ne oluyor?
Evet.
Rüya şu şekilde, Osman Gazi Edebalı'nın tekkesine gidiyor. Tabii biz bunu efsaneye göre anlatıyoruz. Edebalı'nın tekkesine gittiği zaman Edebalı ona hürmetle karşılıyor ve bir oda gösteriyor. Odada bir kitap var. Osman Gazi Edebalı'ya soruyor, bu kitap nedir? Edebalı ona cevap veriyor. Diyor ki bu bizim kutsal kitabımızdır ve biz ona göre amel ederiz. Şimdi burada çelişki şurada başlıyor. Osman Gazi Kitabı bilmiyor mu?
Bilmiyorsa adı Osman nasıl oluyor?
Bilmiyorsun.
Müslüman değil mi?
Nasıl Osman adı o zaman?
Heh.
Şimdi burada bir çelişki başlıyor. Çelişkinin daha büyüğü ikinci kısımda e, Osman Gazi Edebalı'nın bu sözü üzerine e, sabaha kadar uyumuyor. Bir rivayete göre, kaynaklardan birinin rivayetine göre kitabı okuyor.
Ve kitabı ayakta okuyor. O, oturmadan ayakta okuyor.
Ayakta okuyor. Birincisi e, kitabın ne olduğunu bilmeyen e, kişi e, tabii
Arapça, Arap, Arap, Arapçayı nasıl okuyorsun?
Arapça nereden biliyor?
Arapçayı nasıl biliyor ve okuyor e, ve e, nasıl hürmet gösteriyor.
Çok affedersiniz, bu arada yeri gelmişken sevgili seyircilerimize önemli bir haber vereyim. Çok mühim bir haber. <clears throat> Fatih Altaylı'nın Aşık Paşazade şerhi şu anda baskıda. Önümüzdeki günlerde çıkacak. on beş gün falan var.
Teşekkür ediyorum reklam için ama fazla basılmayacak biliyorsun.
Az.
Çok az sayıda.
Mühim olan tarihe kaymasıdır, evet. Evet hocam.
E, <laughs> sonra işte sabaha karşı, bu kitabı okuduktan sonra sabaha karşı Osman Gazi rüyaya dalıyor, uykuya dalıyor. Uykuda
Ya Haşim affedersin. Türk basınında gazetecilerin arasında tarihten anlayan tek kişi kendisiydi. Şimdi Fatih Bey de anlıyor diye çatlıyor.
Anlayan değil, bizatihi tarih.
Evet.
Allah Allah.
Anlamıyorum. Tarihi yazıyorum farkında değil. <laughs>
Yazıyor. Aşık Paşazade'yi yazmak. Halil Hoca yazmadı şerhini. Hocam yani.
Ne var? Niye kıskanıyorsun? Bu bir cürettir ya.
Kıskanmıyorum efendim. Beyanı hakikat, yani olanı yazdım, kitap çıkacak.
Bir cüret. Allah Allah. Cüretkar, cüretkar bir tavır olabilir.
Ya şimdiye kadar gazetecilerin içinde Aşık Paşazade tarihini bilen tek kendisiydi.
Estağfurullah.
Şimdi başkaları da biliyor diye kıskanıyor.
Ben onun kadar şanslı değilim. Yani o çok önemli, çok önemli bir adamın yanında büyüdü.
Evet.
Ondan öğrendi.
Evet.
Biz de ondan öğrenenden öğreniyoruz diyelim.
Estağfurullah yani. Nasıl imzalamış Halil Hoca işte.
Evet. Devam et Haşim sen.
Evet efendim, evet hocam.
Çatla çatla. Vallahi çatlıyor. Yemin ederim çatlıyor.
Çatır, evet.
Ölüyor. İkiye bölünecek. Ben bu kadar kıskançlık, bu kadar fesatlık görmedim.
Ya biz iftihar ederiz.
İlber Hoca boş yere buna şeytan demiyor.
Öyle tabii.
<laughs>
İlber baş edemi, baş edemediği için diyor.
Kim seninle baş edebilmiş Allah aşkına, ben edemedim yani.
Neyse yarın gelir. Evet hocam, sen bize uyma hoca, anlat.
Hocam siz anlatın diyor.
<laughs> Şaşkına döndü şimdi. <laughs> Hayır, <laughs> bir Murat Bardakçı var diye gelmişti, bir de Fatih Altaylı oturdu. <laughs>
Bu benim bir şey yaptığım yok, o damarıma basıyor.
Al.
Haftaya gelecek misiniz siz?
Demek ki az kitap bastıracak.
Gel gel. Ya Murat'a veda edeyim diye geldim. İşim bitmişti yukarıda. Murat'a bir veda edeyim diye geldim, kaldım burada. Saat üç.
Diyorlar ki sana Fatih, on milyona satacağına <clears throat> az kitap bastırıp elli milyona satacak. Vallahi çok uyanık adam diyor. Senin Aşık Paşa için.
Kim diyor bunu?
E, Kamuran Bey, seyircimiz Kamuran Topuz.
Kim alacak Aşık Paşazade'yi ya?
Aşık Paşazade için.
Kim alır ya vallahi yani on bin tane bassam kim alır?
E niye şerh ediyorsun?
Ke eğlence. Bir tane bir tane edeceğim, kendim edeceğim, Allah Allah.
Evet. O çok zevklidir o, evet evet.
Kime ne ya?
O çok zevkli bir iştir.
Allah Allah.
Evet Haşim, rüyaya gelen.
Osman Gazi kitabı okuduktan sonra sabaha karşı uykuya dalıyor. Rüyasında Edebalı'nın koynundan bir ay çıkıyor ve Osman Gazi'nin koynuna giriyor. Ve sonrasında Osman Gazi'nin göbeğinden çıkan bir ağaç dalları dört kıtaya ya üç kıtaya uzanacak bir şekilde E, etrafı sarıyor. Kalktığında rüyasını Edebalı'ya anlatıyor. Ve Edebalı e, diyor ki sen e, benim kızım olan e, Malhun Hatun'la evleneceksin. Özellikle bu isim
Ne hatun?
Malhun. Malhun.
Malhun ya da Mal Hatun.
Malhun, malhun. Ha.
Malhun ya da Mal Hatun. Özellikle ismi söylüyorum. E, kronikte bu şekilde hı hı. geçiyor. E, evleneceksin ve e, sizin evliliğinizden doğacak çocuklar cihanı e, yönetecek e, bir devlet kuracaklar diyor. Rüya motifi bu şekilde ve tamamen dini bir motif kazandırılıyor. Peki gerçekte böyle mi? Biz şunu biliyoruz. E, bir kere e, Osman Gazi gerçekten Şeyh Edebalı'nın kızıyla evleniyor. Ama e, tarihi kaynaklarda bu Edebalı'nın e, bu kızının ismi Bala Hatun.
Evet.
Malhun Hatun değil. Malhun Hatun diye bir hanımı yok mu Osman Gazi'nin? Var. Osman Gazi'nin iki tane hanımı var. Bu hanımın ismi e, belgelerde Mal Hatun bindi, binti e, Fakih Ömer ismindeki birisi. Dolayısıyla başka birisi ve Orhan Gazi gerçekten de bu e, Mal Hatun'un, Malhun Hatun'un oğlu. Yani e, gelenek burada bozuluyor. Aslında Osmanlı geleneği Edebalı'nın soyundan devam etmiyor.
Evet.
Peki Edebalı'nın bir torunu
Yani Aşık Paşazade tarihi Şeyh Edebali'yi Osmanlı hanedanının atalarından birisi gösteriyor.
atası olarak gösteriyor tabii.
Evet.
Fakat özellikle İsmail Hakkı Uzunçarşı'nın bulup yayınladığı Vakfiye, bin üç yüz yirmi dört tarihli Vakfiye'de Şeyh Edebali'nin Orhan Gazi'nin dedesi olmadığı ortaya çıktı.
Evet. Çıktı.
Ve böylelikle kronikteki bir yanlış ortaya çıktı.
Kronikteki aslında düzmece rüya dememiz Hı. gerekiyor. Şu erken dönem e, dini motifini vermek için konulan e, rüya e, olayının e, çürük olduğu ortaya çıkıyor.
Hmm. Bir de birçok hükümdar için bu tür rüyalar vardır. Mesela Köprülü onu zikreder.
Tabii tabii Selçuk Bey için var mesela.
Gazneli Mahmud'un annesi de böyle bir rüya
Pek
A- Gazneli
görmüş.
çok imparatorlukta bu
Mahmut vardı.
Ha yani bir dini motif oluşturuluyor.
tür efsanelere dayandırılır.
Yani senin oğlun cihan hükümdarı olacak. Böylelikle önceden müjdeleniyor.
Yani e, bu, bu rüya motifleri şu şekilde bütün devletlerde var aslında. E, Gazneli Mahmut, ben Türk İslam geleneği olarak söyleyeyim.
Roma'da, hepsinde.
Mesela devlet olan hepsinde var. Satuk Buğrahan ya peygamberi görürler ya da kutsal bir kişiyi görürler.
Karahanlı hükümdarı. Evet.
Karahanlı hükümdarı Satuk Buğrahan'da vardır. Gazneli Mahmut'ta vardır. Aynı şekilde Selçuk Bey rüyasında bu cennete gelmeden önce e, peygamberimizi görür ve onun müjdesiyle devletini kurar. Şimdi bu da Osman Gazi, e, Osmanlı versiyonu.
Hayret kurt yok. Kurt yok, ağaç var.
<laughs> e,
Bu Osmanlı Bankası'nın amblemindeki ağaç orada mı gelirdi Murat?
Hiç dikkat etmedim.
Osmanlı Bankası'nın
Sanmıyorum.
Amblemi
ambleminde bir ağaç vardı
Evet.
evet var, evet bir ağaç, ağaç var orada.
hatırlarsın. Bank Ottoman.
Bilmiyorum. Acaba ilk kurulduğu zaman var mıydı bilmiyorum.
Var mı? Osmanlı Bankası da kalmadı zaten.
Tabii kalmadı.
Kalmadı.
Kapandı.
Tarih oldu.
Garanti Bankası'nın içine gittik galiba değil mi?
Evet. Yani bu rüya motifi daha sonradan yapıştırılmış.
Peki, tabii.
Zaten burada şöyle bir problem ortaya çıkıyor. Şimdi Aşık Paşazade tarihini okuduğunuz zaman Şeyh Edebali çok önemli bir figür. Kuruluşta.
Tabii.
Yani olmazsa olmaz. Fakat şimdi Aşık Paşazade ile Şeyh Edebali aynı tarikattan.
Onun kişiliğinden ileri geliyor. Aşık Paşazade kendisi de derviş ve e, vefai geleneğe mensup bir derviş. Bu geleneğin e, Osmanlı'daki ilk temsilcisi zaten söylemiştik e, daha önceki konuşmamızda.
Kendi
E, Edebalı da o geleneğe mensup ve Aşık Paşazade, Halil Hoca bunu yazmıştı. E, kendisi, kendi geleneğine e, atfediyor Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu.
yani kendi tarikatının altını
Tabii. Yani aslında kendi tarikatı tarafından kurulduğunu.
Kuruluş Hocam bu Edebali'nin şey e, neydi tarikat?
Edebali.
Vefai.
Vefaiye.
Vefa.
Vefaiye'nin nedir inancı? Heterodoks mu?
E, Vefaiye e, kaynakların e, el verdiği imkanda anladığımız kadarıyla kurucusu olan Ebu'l Vefa heterodoks değil, bilakis Bağdat medreselerinde eğitim görmüş, e, son derece güçlü sünni olan bir karakter.
Hı.
Ama e, birkaç yüzyıl sonra ya da birkaç e, dönem sonra biz bunun izini sürdüğümüz zaman Dede Garkın'da ve e, Baba İlyas'ta heterodoks bir çizgiye döndüğünü görüyoruz. Ama bunun nedeniyle ilgili araştırma yapmak lazım. Şu ana kadar kaynaklar bununla ilgili yoğun bilgi vermiyor. Ama sonraki döneme geldiğimizde mesela Aşık Paşazade ve e, Seyit Velayet dönemlerine geldiğimizde Türkçe'ye tercüme ettirdiğini
Peki
Seyit Velayet kimdir?
söylemiştik. Seyit Velayet Aşık Paşazade'nin damadıdır ve Vefai geleneğin son temsilcilerinden birisidir.
Hı hı. Yıl olarak,
İkinci Beyazıt dönemi.
yani
bin dört yüz seksen birden sonra.
bin dört yüz seksenli yıllar.
sene olarak söyleyelim onlara, evet.
bin dört yüz seksenli yıllar. Bu gelenek yine tekrar Zeynilik tarikatının da etkisiyle tekrar Sünnileşmeye başlıyor.
Hmm.
Yani arada Baba İlyas, Geyikli Baba ve kimi söylemiştik?
Aşık Paşazade.
Geyik, Aşık Paşazade'nin, hayır, Baba İlyas ve Geyikli Baba'nın ve Dede Garkı'nın biraz daha heterodoks bir yapı arz ettiğini görüyoruz. Ama şu var, bahsedeceğiz. Geyikli Baba mesela Orhan Gazi döneminde bir teftiş yapıldığı zaman kendisine Vefai tarikinden olduğunu söylerken biz bunu şöyle mi algılamamız gerekiyor acaba? Bu bir kendini teftişten kurtarmak için verdiği bir cevap mıdır? Yoksa tarikatının isarı mıdır? Belki vefailik o, e, açığa vurulması mıdır?
Tarikatının nesi midir?
E, çünkü bu şarap meselesiyle ilişkilendireceğiz. <laughs> E, şarap iç gönderiyor sultan. O içmiyor Orhan Gazi, e, Geyikli Baba'ya.
Kim? Hangi sultan? Kime? Geyikli Baba'ya.
Ona değineceğiz ayrı bir başlık.
Hocam Geyikli Baba kimdir?
Buyurun.
Bu uzun bir konu mu?
Biraz uzunca ve detaylı bir konu.
O zaman bir ara verelim isterseniz. Bir, iki, üç dakika.
bir de şu şeyi de bu ahi teşkilatının fonksiyonu nedir yani?
Ahi.
O başka bir başlık olarak onu ele almayı düşünüyorduk.
Affedersin abi onu hmm.
Bugün
Ona girelim de burada şunu Fatih Bey'in de bir sorusu vardı. Şunu soralım. Sen ilk dönemi çalıştın. Dini zümrelerde çalıştın. Osman Gazi'nin Müslüman olmaması gibi, yani Anadolu'ya Bilecik'e geldikten sonra Müslüman olması gibi bir ihtimal var mı?
Yani tek bir şartla iz, açıklanabilir bu.
İsimler.
Osman Gazi'nin ve Osmanlıların gelmesi muhtemel Anadolu yolunda o eski Sufi geleneği de ekoller bile oluşmuş. Yani en ücra göçebe tarikatına mensup bile olsa, kayıyı bir tarafa bıraksak, İslam'ı tanımama ihtimali yok.
Yok.
O veya bu şekilde. Bir şartla iz, açıklayabilirsiniz bunu. Hani son dönemde bu Osman'dır, Atman'dır, Murat'tır, Orhan'dır, bunlar e, Anadolu kökenli isimler değil.
Hı.
Acaba Kıpçak coğrafyasından mı geldi bu isimler? Yani Peçenek bağlantısı mıydı vardı Osmanlı soyu için diye düşündüğünüz zaman bile e, yani bir ihtimal belki böyle sonradan açıklandığı çıkabilir ortaya ama yani uzak, ama buna rağmen yine de Altın Ordu, yani Berke Han Müslümandı.
Ya uzak bir coğrafyadan gelmiş olması. Evet.
Buradan bile gelse İslam'ı tanımama ihtimali yok.
Kıpçaklar Müslüman zaten gerek Kıpçaklar.
Tabii. Yani oradan bile gelmiş olsa İslam'ı tanımama ihtimali.
Harizmşah. Çünkü şey var, bu son zamanlarda filmler falan yapıldı. Yani Anadolu'da Şaman Türkler falan diye. Şimdi bu Bilecik'te. Yani hadi Anadolu'nun uç kıyılarında bir yerde olsa dersin ki hadi kıyıda köşede kalmış. Şimdi mesela Aydın'da bir dini grup demişlerdi. Yani tam Asya'dan bir anlattılar, bir ara unuttum. Bir sosyolog araştırmış. Asya'dan bir inancı getirmişler. Yani yetmişli yıllarda dedi hala sürdürüyorlardı dedi. Yani Müslümanlıkla alakası olmayan bir Ege taraflarında bir yerde. Unuttum şimdi ne olduğunu. Yani fakat burası orta.
Bir dakika, Asya'dan ne zaman gelmiş?
Hayır, e,
Ta o zaman.
Ya ta o zamandan gelip yani hala o inançlarını sürdüren dedi bir topluluk var dedi.
Ha.
Yani bu Ege taraflarında bir yerde.
ama şu,
Yani e, onlar
Ama din böyle bir şey Eren. Yani baktığın zaman işte burada hep söylüyoruz yani Sümer'e dayanıyor ucu. beş bin yıldır aynı, değişen bir şey yok.
ama
hayır o oluyor da şimdi şaman kültürü e, Anadolu'da belli ölçüde yaşar. Ama şaman olarak yaşamaz bana göre. Yani çünkü Orta Anadolu'da, yani Anadolu'nun ortası yani Bilecik Marmara'da ama yani çevresi Müslüman diğer birliklerle, gruplarla dolu.
bu söylediğinizi şununla destekleyebiliriz.
Ama belli karışımlar oluyor işte.
E, mesela Dursun Fakih.
Hı hı.
E, yani dini Dursun Fakih Osmanlı Devleti'nde ilk bağımsızlık hutbesini okuduğu söylenen kişidir ve Edebalı'nın diğer damadıdır.
Kimdir?
Hı.
Şeyh Edebalı'nın. Onun yazdığı gayet e, Sünni merkezli İslam'ı ya da erken dönem e, cenk geleneğini e, ihtiva eden, e, içeren e, eserleri var. E, bu bir ikincisi Orhan Gazi döneminde İznik'te medrese açılıyor ve tamamen e,
Gazavatnamesi vardı.
İlk medrese değil mi o?
tabii ilk medrese açılıyor ve gerçek manada e, bu Anadolu'daki medrese e, sufiliğini ya da medrese geleneğini çok iyi bilen e, Davud-u Kayseri getiriliyor.
bin üç yüz otuz bir mi?
Bu da sizin söylediğinizi destekliyor.
Hı.
Yani Osmanlıların aslında e, bu dine e, çok yabancı olmadıklarını gösteriyor. Çünkü sıradan birisi değil Davud-u Kayseri.